Evet arkadaşlar merhaba. on dört Haziran iki bin yirmi iki Salı günü Vaal Hipodromu'ndayız. Güney Afrika'dayız. Güney Afrika'da bugün e, tam e, normalde dokuz koşulu bir program var. E, tabii ki e, T J K'nın koyduğu listeye göre hareket ediyoruz e, biz de ve ilk yedi koşu burada değerlendirmemizde. Evet, hemen değerlendirmemize geçelim. Birinci koşu on üç yirmide yedili plasenin başlangıç ayağı maiden bir koşu. iki ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada e, güzel bir şans var. E, dört numaralı Mon Tresor e, Giviza ile e, Banko arkadaşlar. Evet, bu e, Wings Visa, Wing Visa. Evet. Mon Tresor ile Banko. Başka da bir rakip yok arkadaşlar. İkinci koşu Maiden dişiler iki ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada e, Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı arkadaşlar burada ve altı numaralı Ideal Future G P Van der Merwe ile bizim ilk atımız. bir numaralı Mayen e, burada e, ekürülerden e, bir numara ve tabii ki on numaralı Morien Warren Kennedy ile Gary Lerena ile ikinci sırada yer alıyor. sekiz numaralı Act of Mercy Ryan Munger'le ve on bir numaralı Sassy Kelvin Habib'le. Evet arkadaşlar, burada e, baktığımız zaman altı çok ön planda. Ekürler arkasından bir on, sekiz ve on bir diyoruz. E, burada günü böyle e, şokla başlatacak olan e, bir tane safkan var. O da iki numaralı Mercurial Jet Herhold'la. Burada e, bu safkanda arkadaşlar yeri olanlar için bu iki numarayı da buraya ilave etmek gerekiyor. Evet, üçüncü koşu şartlı dişiler iki yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada dokuz tane safkan var. Evet, bu dokuz tane safkan içerisinde biliyorsunuz iki tane bugün bankomuz var. Bir tane de alternatif bankomuz demiştik. Ee, evet, burada iki numaralı Special Variety Ryan Munger'le alternatif banko. Tabii ikinci kez burada arka arka gelme olayları oluyor ama çok da emin değiliz arkadaşlar. Genelde zor kazanılan yerler buralar, bu gruplar bu Güney Afrika'da. Böyle arka arka atların kazanması çok seyrek oluyor. Ee, aynı bizim işte Şanlıurfa'daki, Diyarbakır, Elazığ'daki gibi böyle atlar e, bir gelen bir daha e, arka arka gelme ihtimali çok az oluyor. Burası da aynı öyle. Ee, ama e, Şanlıurfa'mıza kurban olalım yani, Güney Afrika ne?
Evet, iki alternatif banko, bir numaralı Alabama Anna Matsunyane ile, üç numaralı Crimson Princess Kumalo ile ve altı numaralı Imbewu e, Gary Lerena ile arkadaşlar burada e, bu dört tane at yeterli görüyoruz biz ama ekürleri dileyenler yazabilir. Bir tek bu Mixed Magic Deniz Schwartz'la burada bir şey yaparsa yapar. Dileyenler onu da yazabilir tabii. iki, bir, üç, altı diyoruz ve yer olman için sekiz diyoruz. Dördüncü koşuya geçtik şimdi on beş sıfır beşte şartlı iki ve yukarı yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Ee, burada yedi tane safkan var. Arkadaşlar günün ilk teki burada geliyor. O da bir numaralı Flying Carpet Kelvin Habib'le arkadaşlar. Evet, zaten en yüksek handikap puanı safkanlardan bir tanesi de o. Ee, burada e, usta jokeyi Kelvin Habib'le fark yaratacaktır ve kazanacaktır diye düşünüyoruz. Bizim e, sürdürek bankomuz Flying Carpet. Beşinci koşu handikap dişiler ve iki yukarı yaşlı İngilizler yine iki bin metreye çıkacaklar. Ha, iki diyorlar ama hep üç yani minimum, hiç iki falan yok ortada. Ee, üç ve yukarı deselermiş bari. Evet, burada da beş tane atımız var. bir numaralı Snowplay Palace Warren Kennedy ile, iki numaralı Un Deux Trois Kumalo ile, yedi numaralı Franklin Gary Lerena ile, altı numaralı Castle Darrow Muzi Yeni ile, sekiz numaralı Princess Cash, <laughs> Princess Cash Ryan Munger'le. Evet, Cash Princess. Arkadaşlar burası bir, iki, yedi, altı, sekiz diyoruz. Yani burada tam bu beş at bizim için yeterli gibi duruyor. Ee, İnşallah böyle e, dandirikten bir at burada gelmez. Bu La Luvia'lar falan. La Luvia. Solomons'la. Yani üç bin dolar arkadaşlar çok az gerçekten. Hep e, tam böyle Elazığ Diyarbakır ayarı kırk beş bin, e, işte elli bin, e, elli bin beş yüzler var ya. İkramiyeler onlara denk geliyor. Her ne hikmetse ona göre mi hesaplıyorlar, ne yapıyorlar yani? Ee, bir hesapları var bu adamların yani o ikramiyeyi verirken. Altıncı koşudayız şimdi. Evet, burada altıncı koşu günün en zor koşularından bir tanesi. on üç at var. Handikap iki ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar burada. Şu on üç tane safkan içerisinde ön planda olan altı numaralı Secret is Ours Warren Kennedy ile bizim ilk atımız. İki, iki arka arka gelemeyeceğine inan, inanmayanlar arkadaşlar yazmasınlar zaten, açıkça söylüyorum. yedi numara, biz bunları değerlendir, yani biz öncelikle atların durumuna bakıyoruz, geçmişlerine falan bakıyoruz ama burada son birinci geldi diye e, bunu yazmayalım demiyoruz. Bulduğumuz atı direkt olarak listemize koyuyoruz. Yani iyi atı, öyle söyleyeyim ben size, iyi atı e, yabancı yarışlarda özellikle listemize kesinlikle alıyoruz. Yani bakmıyoruz ki son yarışını kazanmış mı kazanmamış mı. Yani bak, en son bakıyoruz ona ama yapacak bir şey yok. Yani yazıyoruz yani. Bizim için önemli olan atın iyi olup olmaması. E, ki ilk at bu.
yedi numaralı Dawn of a New Era Gary Lerena ile. Yani mesela bu tam artık topun ağzında kazanmaya hazır görüntü. on numaralı August Leaves J P Van der Merwe. beş numaralı Flying Grace Kevin Habib ve bir numaralı Jaimala Ryan Munger. Evet. Burada e, gördüğünüz gibi altı, yedi, on, beş ve bir de. Şimdi yazmadığımız sekiz numara var. Elusive Swan Muzieni ile. E, fifth of July var bir de. dört. sekiz ve dördü de buraya mutlaka arkadaşlar yazabilenler yazsınlar. E, bu safkanların da burada geliri var diyoruz. Evet, tabii burada altı ve yedi çok ön planda. Yani böyle küçük kuponlarda ayrım yaptığınız zaman altı ve yedi ön planda, on, beş, bir onların arkasında, sekiz ve dört de yeri olanlar için yazılması gereken e, safkanlar açıkça söylemek gerekirse. Evet, son koşudayız artık. yedinci koşu, günün son koşusu handikap dişiler, iki yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Arkadaşlar ikinci tekimiz de burada geliyor. Bu on dokuz at içerisinde ikinci tekimiz geliyor. Burada e, bir numaralı Queen of Gaul Warren Kennedy ile Banko. Zaten üç kere koşmuş. doksan bir handikap puanına ulaşmış. Grubun biraz böyle üstünde kalmış arkadaşlar bu sefer. Aksi takdirde burası tam bir ana baba günü olur. Yani e, bu kadar az bir tevziyede böyle e, geniş kuponlar yapmak hani ne derece doğru bilemiyorum. E, burada tabii e, koşmayacak olan çok at olacak. Onu da söyleyeyim size. Bu da e, gördüğünüz gibi bu muhtemelen ekürlerden bazıları koşmayacaklar. E, tabii otomatikman istiyorsanız ekürleri de burada e, yazabilirsiniz. Bu eğer koşmayan olursa otomatikman A G P bir çıkacaktır bu çünkü. Queen of Gaul. Ona göre siz de zaten ayarlamasını yaparsınız arkadaşlar. E, burada tek bir rakip var. Samoa. dört numaralı Samoa e, bir rakip burada. E, Matsun yani Muziyeni bunlar yaklaşmak isteyecektir ama bizim sürdürek bankomuz e, arkadaşlar Queen of Gaul denen bu e, safkan. Evet, e, Vaal'la ilgili görüşümüzün sonuna geldik. Güzel bir salı günü geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. E, Ascot yayınımız açık. E, İngiltere ile ilgili. Philadelphia Premium üyelere ait. Dediğim gibi Ascot'la ilgili e, talebe göre e, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günleri sadece premium üyelere alma durumumuz var arkadaşlar. E, Kocaeli yayınımız açık. Ankara ise tabii ki premium üyelik gerektiriyor salı için. Evet, herkese bol şans, hoşça kalın.